Ne diyordunuz siz insanlardan oy isterken? Önünüzü açarız, bize yardım edin ki önünüzü açalım diyordunuz. Önümüzü açıyor musunuz, kapatıyor musunuz? Bunlar partilerine oy vermeyenlerin önünü kapatacaklarını belli ettiler. Bunlar adeta tek parti olmaya çalışıyorlar artık. Diktatörleşmeye başlıyorlar. Zulmetmeye başladığın zaman, güçlenince insanlar zulmediyor. Zulmetmeye başladığın zaman artık kendi kendini bitirmeye başlamışsın demektir.
Hukukun üstünlüğü diye bir şey kalmadı. Hukuk diye bir şey yok. Üstünlerin hukuku var Türkiye'de. Üstünler, yetki ve makam sahibi olanlar ne diyorsa mahkemeler onların dediği gibi karar veriyor. Türkiye eski Türkiye değil. Eski Türkiye bitti. Yeni Türkiye başlıyor. Bu yeni Türkiye nasıl bir Türkiye'dir? Daha diktatör bir Türkiye olacak. Bence bu kararlar sadece ne Cumhurbaşkanı'nın ne de Başbakan'ın kararı. Bir derin güç var. Bu derin güç Türkiye'deki demokrasiyi fazla buluyor. Özgürlüğü fazla buluyor ve bu derin güç artık Türkiye'yi Orta Doğu ülkesi yapmak istiyor. Suriye gibi, Irak gibi, Ürdün gibi, Libya gibi, Yemen gibi. Kimsenin konuşamadığı, her şeye yasakların getirildiği, bütün devletlerin ortak bir stratejisi var. Bir şey bahane ederek ağır kanunlar çıkarırlar. Bunu bütün devletler yapar. Kendisinin dediği olacak zannediyor ama görecek bu kanunları onun eliyle çıkarıyorlar. Yarın onu da diskalifiye edecekler ve onu da mahkemeye verecekler, hatta görevi bitecek bir şekilde gidecek ama sistem kalacak. Bu diktatör sistemi onun eliyle yapıyorlar. Ona yaptırıyorlar.
Mesela Türkiye'deki demokrasiyi fazla buluyorlar. Türkiye'yi Orta Doğu ülkesi yapmaya karar verdiler. Derin devlet. Türkiye'yi Orta Doğu ülkesi yapacaklar. Geçmişteki Suriye, Irak gibi, Ürdün gibi. Diktatörlüğün olduğu bir ülkeye çevirmek istiyorlar. Bu açıkça görülüyor.
Tamamen acayip bir düzen kuruldu yani memlekette. Acayip bir durum var yani. Tam bir diktatörlük.
Türkiye'de diktatörlük kurmaya çalışıyorlar. Bunu çok açık bir şekilde görebiliyoruz. Sürekli bir şey bahane ederek toplumun gözünü korkutmak istiyorlar. Kimse kımıldamayacak, kimse konuşmayacak. Basın açıklaması yasak, yürüyüş yasak, konferans yasak, cami yasak, yasaklar ülkesi oldunuz. Perinçek diyor ki milli diktatörlük kurmalıyız. Ben altı yıldan beri diyorum ki Türkiye'yi diktatörlüğe doğru götürüyorlar. Bakın şimdi açık açık söylüyor. Çekinmeden, pervasızca. Demek ki bayağı güçlenmiş. Artık açık açık konuşuyor. Milli diktatörlük diyor. Başına milli kelimesini ekleyince diktatörlük güzel oluyor yani. Diktatörlük alçaklıktır. Diktatörlük insanların hakkını yemektir. Kimsenin hakkını savunmasına izin vermemektir. İstediği gibi herkesi ezmektir. Herkesi susturmaktır. Diktatörlük kurmak isteyen bir güç var.
Ve bunlar Türkiye'deki özgürlüğü fazla bulmaktadırlar. Bu özgürlüğü azaltmayı düşünmektedirler. Ve işte şimdi onu yaşıyoruz. Artık bu açık açık konuşulur hale geldi. altı sene evvel ben anlamayanlar, ya öyle şey mi olur falan diyenler, söylesinler bakalım Türkiye altı sene önceki Türkiye mi? yedi sene önceki Türkiye mi? iki bin on iki iki bin on üç böyle miydi? Bu kadar baskı var mıydı? Bu kadar böyle herkes susturuluyor muydu? Bu kadar ağır kanunlar var mıydı? Olağanüstü hal kanunlarını normal kanuna çevirdiler. İnsanlar artık yeter bu diktatörlük demeye başlayacaklardır. Bu çözüm değil. Adaletli olsunlar. İnsanlar o zaman çok konuşmaz. Herkesi susturmak zorunda kalmazlar. Herkesi susturmak mı zor, adaletli olmak mı zor? Ya herkesi susturmak daha zor bir şey. Adalet hem doğrudur hem de daha kolaydır. Adaletli ol, insanları susturmak zorunda kalmazsın.
Memleket diktatörlüğe doğru götürülüyor. on beş Temmuz'da bu iş için bahane ediliyor. Aslında on beş Temmuz olmadan evvel başlamıştı. on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç operasyonundan sonra Gülencilerle hükümetin arası açıldığından sonra iki bin on dördün başından itibaren yani yedi buçuk yıldır memleket diktatörlüğe doğru götürülmektedir. Böyle bir dönemde olağanüstü hal yetkileri istemenin bir şey için olduğu, bir şeye hazırlık için olduğu da açıktır. Yakında kokusu çıkar.
Yasaya göre halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni, genel sağlıkla ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi kamu barışını bozmaya elverişli bir şekilde alenen yayan kimseler. Bir yıla üç yıl arası hapis cezası. Bunu katalog suçların arasına koydular. Yani bu suçu işleyen kişi derhal tutuklanabilir. Tutuklu yargılanabilecek demektir. Bu kanun her tarafı açık, her kelimesi açık, ucu açık bir kanun. İstedikleri gibi yorumlayacaklar, istediklerini hapse atacaklar. Onun için bu şekilde yazdılar. Halk arasında endişe, korku. Yani şimdi mesela bunun kararını kim verecek? Devletin elindeki imkanlar çok daha fazladır. Yalan haberi, yanlış haberi derhal ortaya çıkartabilir ve bunu yayanları rezil edebilir. Onun için böyle bir sansür yasasına da gerek yoktu.